Gerekiyor.
Mourinho'ya kızgın mısınız mesela? O malum şey olaylardan sonra.
Şöyle kızgın değilim. Yani o herkesin yapabileceği bir şey.
Ya da kırgın mısın?
Yani dünyanın birçok yerinde teknik adamların birbirine yapabileceği, futbolcular birbirine yapıyor.
Şahit olduk.
Yani bu çok abartılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben o maçtan sonra da aynısını söyledim. Bu çok abartmaya gerek yok. Yani böyle bir şey oldu. Ama olabilir. Futbolun içerisinde bu var. Olmasaydı daha iyiydi tabii ki. Yani birbirimizin elini sıkıp oradan ayrılıp maçtan önce birbirimizin elini sıksaydık asıl, yani maçtan sonra da birbirimizin elini sıkıp ayrılsaydık çok daha güzel olurdu. İnşallah bu sene karşı karşıya geldiğimizde birbirimizin elini sıkarız ve yerlerimize öyle geçeriz.
Şimdi şöyle bir istatistik hazırlamıştım. 2022-23'te 36 haftada 16 hafta lider kaldınız. 2023-24'te 38 haftada 24 ama bu sene bir rekor yaptınız. 38 haftada 36 hafta lider oldunuz. Bu süreç içinde 3 yılı kapsadığınız zaman mutlaka ki formsuz olduğunuz günler vardı. Böyle sıkıntılı yaşadığınız günler oldu mu? Uyumadığınız geceler oldu mu? Strese girdiğiniz günler oldu mu? Şampiyon olmuş bir hocasınız ama zaman zaman bunları yaşamış olabilirsiniz yani.
Evet. Ben yani yapı olarak <clears throat> çok böyle kendimi sıkan, böyle gece uyumayan, yani bu sıkarak kendini böyle çok gerçekten kafaya hiç takmıyorum.
Kafaya takmıyor musunuz yani? Şahane bir şey.
Yani şöyle,
Şahane bir özellik.
Evet.
Evet, şahane.
birincisi kendime ve ekibime güveniyorum. İkincisi oyuncu grubuma çok güveniyorum. Onlara da hep söylüyorum zaten. Yani bu tür zor, zor zamanlara girdiğimizde hep oyunculara onu söylüyorum. Yani bazen işte 5 puan önde oluyoruz. Yani işte bütün Türkiye yıkılıyor, Galatasaray'ı eleştiriyor. Ama 5 puan öndesiniz. Yani oyuncularıma diyorum ki ya sezon başı size 5 puan öndesiniz bu hafta deseler ne derdiniz?
Tabii.
Hepiniz kabul edersiniz. O yüzden rahat olun, işinize odaklanın. Zaten iyi oyuncular, iyi kadro, psikolojik üstünlüğümüz yani hep oldu çünkü ilk seneyi şampiyon bitirince otomatik olarak yani kendinizde mental olarak güçlü hissediyorsunuz kendinizi. Tekrar kazanacağınıza inanıyorsunuz. O yüzden yani çok fazla bazen beni arayanlar oluyor mesela. Yani aman işte canını sıkma, öyle oldu, böyle oldu. Ben diyorum ki yani bende hiçbir sıkıntı yok yani siz canınızı sıkmayın asıl. Yani ben insanlara belli yerlerde sakinleştiriyorum tam tersine.
Çok güzel yani.
Yani burada rahat olmak gerekiyor. Tabii ki yaptığımız iş çok büyük bir sorumluluk taşıyoruz. Yani ama bir yandan da lider sizsiniz. Yani lider olduğunuz için, oyuncular sizin gözünüzün içine baktığı için onlara o gücü göstermeniz gerekiyor. Onlara o gerçekten ne kadar güçlü olduğunuzu, ne kadar iyi hissettiğinizi gerçekten göstermeniz gerekiyor. O anlamda da yani hiçbir zaman oyuncularıma o stresi aktartmadım. Yani böyle zor zamanlarımız, yani çok zor zamanımız da olmadı aslında. Yani şimdi diyeceğim zor zamanlarımızda ne yaptık? Yani Yaklaşık 2,5 sezondur. Yani ilk senenin belki 7-8 haftasını sayabiliriz. Daha zor geçen bizim için.
Evet.
Ondan sonra yani %90'a yakın hep kazandık zaten. O yüzden yani aslında çok zor zamanımız olmadı. Belki Avrupa Kupası 2 senenin elendiğimiz maçları, hani en çok üzüldüğünüz yer neresi derseniz, yani bu sene Alkmaar maçı, geçen sene Sparta Prag maçı ve en çok üzüldüğüm yerler oralardır benim.
Alkmaar maçı, evet.
Bir de hocam bir şey soracağım.
O zaman şöyle yapalım mı sevgili Levent Tüzemen?
Özür diliyorum. Tamam.
Biz sokağa çıktık tabii ki Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'u konuk ederken bir de Galatasaray taraftarlarına sorunuz ne olur diye sorduk Okan Hoca'ya.
Tamam, okey. Tamam.
İzleyelim birlikte.
Taraftar çıldırdı. Avrupa'da yarı final istiyor.
Evet, ben bir hemen başkanımızı arayayım şu <laughs> transferlerle ilgili.
Ama çıtanın buraya çıkması da
Şaka bir yana gerçekten yani hedeflerimizin ne kadar büyük olduğunu görmek gerçekten beni çok sevindiriyor. Yani Türkiye Ligi'nin yetmediği, Avrupa'da başarı. Ben de bunu isterdim. Ben de taraftar olsam. Tabii ki her şampiyonluk güzel, onu kutlaması güzel. Ama bir yandan da Avrupa'daki başarı da çok önemli. İnşallah ben bu sene özellikle demin de söyledim. Kadro yapılanmamız içerisinde Osimhen'i aldık, Sané'yi aldık. Yine kendi oyuncularımızı elimizde tuttuk. Buraya da iki tane de çok iyi takviye yaptığımız takdirde gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde üst turlara kadar rahat rahat gidebileceğimizi, o gücü gösterebileceğimizi kesinlikle düşünüyorum. Tabii ki hani başta da söyledim, Şampiyonlar Ligi, yani size hangi takım çıkacak, hangi nereden gideceksiniz, maç şansınız ne olacak, bunların hiçbirini bilemezsiniz. Ama burada çok iyi de
Yeni statüden memnun musunuz?
Şampiyonlar Ligi'nde.
benim bu da çok hoşuma gidiyor. Yani adil değil. Yani kuraya göre adil olup olmadığı çok tartışılır bir şey. Yani iç saha ve
İşte Paris Saint-Germain son anda girdi geçen sene.
Evet.
evet, Paris son anda girdi. City de son anda girdi.
Tabii.
Yani baktığınızda en belki yine favori sayabileceğiniz takım biri şampiyon oldu zaten. Son anda girdi. Yani tabii ki oraya ilk 8'e girmek çok önemli. 16'ya girerseniz işte seri başı oluyorsunuz. 24'e girerseniz seri başı olmadan oynuyorsunuz. Yani buralara geçmek çok önemli ama üstteki turlarda da bence yani tur şansı, oynayacağınız takımlar, o zamanki sizin tabii ki mesela geçen sene tam böyle transfer dönemine denk geldik. Transferin işte son günleriydi, Avrupa listesine vermeye yakın işte Alkmaar maçları vardı. Böyle çok hızlıca yetiştirdik falan. Oralarda da çok hazır bir kadroyla girersek aslında, yani oralarda da hiç kafamıza bir şey takmadan, düşünmeden, yani devre arası oldu ben transfer yapayım derdin olmadan, çünkü iki tane de maçı şeyde oynuyorsunuz. Ocağın sonunda oynuyorsunuz.
Evet.
20 ve 20 ve 27
Üstelik oyuncu da oraya ekleyemiyorsunuz hocam.
Evet.
mesela geçen sene
Tabii. Tabii.
Evet.
işte ayrılan oyuncularınız oldu.
Evet.
Yani oralarda oynatamadığınız oyuncular oldu. O yüzden bu zorlukları yaşamadan bence çok güçlü bir şekilde girersek oralara, tabii ki burada yani Sakatlık olmadan tabii ki oyuncuların performansları en formda durum.
Doğru söylüyorsun.
Hocanın performansı burada önemli. Yani oralara doğru bir şekilde girersek ben önümüzdeki bu seneyle ilgili Şampiyonlar Ligi'nde çok önemli bir hedefin bizi beklediğini düşünüyorum. Buna düşünmemiz, buna odaklanmamız, bunu yaşamamız lazım. Yani ben de kesinlikle buna katılıyorum. Yani iyi kadro kurmamızın nedenlerinden biri de Şampiyonlar Ligi'nde oynamamız olması gerekiyor. Çünkü 8 tane maç var. Yani o Türkiye Ligi ile Şampiyonlar Ligi maçlarını biraz daha rotasyonu yapmamız gerekiyor. Mesela bu sene hiç o rotasyonu Avrupa Ligi'nde çok yapamadık. Çünkü ligi de hep domine etmek zorundasınız. Hep kazanmak zorundasınız. Bence en büyük zorluk bu. Yani eskiden
Tabii.
ben Başakşehir'le şampiyon olduğumda 70 puan, 69 puanla şampiyon olduk. Yaklaşık işte 34 takımlı maçlı ligde yaklaşık 2 puanlara geliyordu yani.
Tabii.
Bir ara 2 puan ortalamayla şampiyon oldunuz.
Evet.
Şimdi 2.4'lere falan oluyorsunuz artık yani. O yüzden yani o ligde puan kaybına hiç tahammülünüz olmadığı için evet.
Biraz makas açıldı hocam takımlar arasında. O zaman şampiyon takımın ya da ikincinin işte puanları yükseldi.
Ya o da açıldı ama o da açıldı. Şu da var. Artık her maça ben bu maçı kesinlikle kazanacağım diye çıkıyorsunuz.
Evet.
Yani eskiden biraz böyle büyük takımlar hadi maça çıkardı.
Evet.
Derdi ki yani olmazsa da berabere kalırız. Öbür takım da puan kaybediyor. Yani diğer takımların da puan kaybetmediğini veya işte son 3 seneye baktığımızda Galatasaray ve Fenerbahçe'nin puan kaybetmediğini iki takım da birbirinde gördüğü için bu sefer öyle bir maçlara hazırlanıyoruz ki yani hep kazanmak, hep kazanmak, hep kazanmak zorundasınız. O da Şampiyonlar Ligi, işte Avrupa Ligi'ndeki belki performansınızı zaman zaman etkileyebiliyor. O yüzden iyi kadro kurmak çok önemli.
Doğru.
90 puanı üst üste geçen ilk hoca. Son iki sezonda.
Evet.
Bu sene nihayet 18
Yani
102 yani
takıma geldi. O çok iyi oldu hocam.
evet.
Bir türlü 18 takıma ve 34 haftaya
doğrudur ama evet.
Bu sene fikstür de
gelememiştik.
Evet.
rahatladı. İyi yönlerinden biri Afrika Kupası var bu sene biliyorsunuz.
Evet hocam, o
Yani o da tam o araya denk geliyor. 4 haftalık lig arasına denk geliyor. Ama şey var tabii.
ligden bir iki hafta gidiyor hocam.
Sizden Galatasaray'dan kaç kişi gidiyor?
Lig arasına denk geliyor ama Süper Kupa zamanı
Osimhen yok.
Süper Kupa'ya geliyor.
Afrika Kupası var.
Aralık'taki son haftayı içine alıyorlar hocam. Lig haftası sanıyorum Aralık'ta bir hafta etkilenecek.
23 Aralık şey bitiyor gözüküyor lig. Afrika Kupası da o tarihte başlıyor gözüküyor.
O yüzden bir galiba 11-12'sinde alıyorlarmış oyuncuları.
Galatasaray'dan Osimhen gidiyor.
Oyuncuları bir hafta veya
Evet.
Bir de Osimhen'le
bizde İsmail Jakobs, Osimhen ve Lemina var.
evet Lemina gidiyor. Yani Galatasaray için doğru.
İşte bir iki haftayı en fazla etkileyecek.
Mesela hocam bir şey soracağım.
Ama Süper Kupayı etkileyecek.
Süper Kupayı etkileyecek bir şey, evet.
Özellikle Okan Hoca'nın oyunculara çok dokunduğunu, onlarla çok iyi iletişim kurduğunu, oyuncuların baskı altında olmadığını oyunculardan duyuyoruz.
Evet.
Bu da onları çok rahatlatıyor yani. Siz onlara çok fazla böyle katı kurallar uygulamıyorsunuz. Ama disiplini doğru yönetiyorsunuz yani. Bu da bir avantaj. İkinci sorum şu. Florya sorusu Kemerburgaz sizde nasıl bir ortam yarattı? Mutlu musunuz yani orada?
Evet. Şeye geçmiş gibi olduk. First class'a <laughs> geçmiş gibi olduk. Yani Florya'yı tabii ki çok seviyorduk. Gerçekten yani Florya'nın ruhu, işte o nostaljik yapısı benim için de çok önemliydi ama tesis o kadar eskimişti ki, sahalar o kadar eskimişti ki yani sahalara ne yaparsak yapalım bir türlü sahaların o düzgün bir şekilde yani bizim kalitemizdeki bir takımın kullanabileceği seviyeye hiç getiremedik ve orada bazen oyunculara yani yeni oyuncu getiriyorsunuz, çok önemli bir oyuncu getiriyorsunuz. O sahaya çıkardığınızda gerçekten yani böyle utandığımız yerler oluyordu. Bir de Florya'dan hep ayrılacağız diye Florya tabii ki o zamanlar artık bir çivi çakılmıyordu. Ve yani biz yeni tesise geçtik. Geçmeden önce tabii ki işte hazırlanıyor. İşte antrenman o zaman Fatih Demircan onunla konuşuyoruz. Yani bir gün antrenmana tesise gidelim diye Fatih tesisin inşaatını tamamladı. Yani bir gün antrenmana gelelim diye konuştuk. Bir gün gittik antrenmana, geldik. Oyuncular dedi ki ne olursa olsun biz oraya gidelim dediler. <laughs> Yani tesis bitmedi, işte içeride işler var. Ona rağmen konuştuk, oyuncularla da konuştuk. Yani bir 3-4 günde bir deplasmanımız vardı. Oraya gittik, geldik ve hızlıca Kemerburgaz'a geçtik. Ondan beri de Kemerburgaz'dayız.
Çünkü sezon öncesi hazırlığı da orada yaptınız yani.
Hazırlığı da orada yaptık. Çok da güzel geçti. Bir kere yani iki tane çok iyi sahamız var. Zemini çok iyi sahamız var. Antrenman kalitesini çok arttırıyor. Yani saha çok önemli bizim için.
Tabii.
İkincisi tabii ki fitness'ımız çok iyi, spamız çok iyi, yemekhanemiz, odalarımız. Gerçekten tesisin içerisine girdiğinizde çok pozitif bir enerji ortaya çıkıyor ve oyuncular çok mutlu. Yani bu da bence performanslarına da çok olumlu yansıyor. Sezonu başını orada yaptık. Sadece 4 gün Avusturya'ya gittik bu sene.
Doğru. Evet.
Bence o, ya tabii ki maddi açıdan da bu iyi bir şey. Çünkü yani bizim gibi takımlar bir yere gitti mi en az 80-90 kişi gidiyoruz biz.
Tabii.
Yani bütün ekibe
Tabii.
Doğru. Evet, sağlık ekibi hepsi.
baktığımızda çok büyük bir sayıyla gidiyoruz. O yüzden yani o kamp masrafları hepsini bir kenara çıkarttığımızda hani kendi tesisimizde oyuncular evlerine gidip geldiler. Yani evlerinde uyudular. Yani onlar da bu anlamda çok mutlular ve
Aileleri akıllarında kalmadı en azından.
ya öyle bir de İşte kampa gittiğinizde tabii ki 3. 4. günden sonra tabii sıkılmaya başlıyorlar. Yani o çok yormanız gerekiyor onları sıkılmamaları için.
Evet.
Hep çift antrenman koyarız kamplarda ki oyuncular şeyi anlamasın, zaman nasıl geçtiğini anlamasın diye. Belli bir süreçten sonra performansını da düşürüyor aslında kamp, uzun kamplar. O yüzden bu sene 4 gün gittik. Çok da iyi geçti. Çok da güzel bir oteldeydik. Sahaları önündeydi. Organizasyon çok iyiydi. Statta iki tane çok güzel maç yaptık. O yüzden çok da güzel geçti bu sene.
Hocam bazı oyunculara hani ya o hoca dokundu, performansını geliştirdi diyorsun. Ne bileyim işte Barış gibi, Yunus gibi, Sacha Boey gibi, Eren gibi o oyuncuların gelişen performansında şüphesiz bir numaralı faktör sizsiniz.